Merhabalar. Sudanlı gazeteci Ahmet Ali Abdülgadir. Hello, Mr. Ahmet.
Hello.
You're welcome.
Serap. Hoş bulduk. Serap Hanım. Merhaba.
Sanat Akademisi ile nasıl tanıştınız?
Serap Gönderiç. Çok güzel davetiniz. Gazetecilik yolculuğum toplumun sesini dünyaya duyurma duygusu ile başladı. Genç yaşta haber yazmaya ve insan hikayelerini anlatmaya büyük bir ilgi duydum. Zamanla bu tutku mesleğe dönüştü. İlk yıllarımda savaş bölgelerinde ve kriz anlarında çalışmak bana basının gücünü ve sorumluluğunu derinden hissettirdi.
Evet.
Medya dünyasının İngilizce sorman gerekiyor.
Ahmet, senin Instagram'dayım ben şu anda. Şimdi burada gördüğüm habere göre Türk Sanat Akademisi'nde artık Arap dünyasıyla birlikte bir işbirliği yapacağını görüyorum. Bununla ilgili de senden kısa bir açıklama bekliyorum. Hayırlı olsun diyoruz öncelikle. Ahmet artık Türk Sanat Akademisi ve Arap dünyası arasında haberler yapacak.
Hı?
Doğru mu?
Görevim akademinin uluslararası.
Abdülkadir ile birlikteyiz.
Evet.
Akademiyi Sudan'da ve Arap dünyasında temsil etmeniz için ve medya ortağımız olarak görev yapması konusunda anlaşmaya vardığımızı duyurmuşuz demişler.
Doğru.
Memnuniyet duyuyoruz bu durumdan diyerek bu adam Türkiye ile Arap ülkeleri arasındaki kültürel ve sanatsal işbirliğini güçlendirmeyi amaçlamaktadır.
Doğru.
Biz de bu sebeple sizi burada ağırlıyoruz. Az önce sorularımızı yanıtladınız. Özetle kendinizi ifade eder misiniz?
Türkiye ile ilk tamam isim yanında 2 2 10 15.